Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Ahmet Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün matematiği nasıl öğreniriz konusunu ele alacağız. Bunun için beş madde belirledim. Bunları göreceğiz. Hadi bakalım. Birinci adımımız çocuklar, matematiği seveceğiz. Peki e, matematiği nasıl seveceğiz? E, Bunun üstünde biraz konuşalım. Matematiği sevmemiz için öncelikle onun günlük hayatta kullanımını aslında bilmemiz lazım. Genelde öğrencilerden şöyle bir yakınma gelir. Ben bu matematik konusunu görüyorum ama bunun günlük hayatta kullanımı nedir? Nerede kullanırız? Ben bunu neden öğrenmek zorundayım? Aslında bunların cevaplarını bulduğumuz zaman matematiği de sevmiş olacağız. Bizim e, gördüğümüz konuların aslında çoğu günlük hayatla ilişkili. Çünkü matematik bilim dalı aslında insanların ihtiyaçlarından ortaya çıkmıştır. Ve biz insanların ihtiyaçlarını kolaylaştırmak için matematik de kendisini geliştirmiştir ve bu şekilde ilerleme olmuştur. Yani bizim gördüğümüz bütün konular aslında günlük hayatta bir çözüme, bir problemi çözüme yarıyor. Hatta bununla ilgili ünlü Rus matematikçi Nikolay Lobachevski'nin bir sözü var. Diyor ki matematikte hiçbir bilim dalı olmasın ki günlük hayatta karşılığı olmasın diye bir sözü var. Bununla birlikte biz de eğer matematikte gördüğümüz konuların nerede karşılık geldiğini, bizim hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını bilirsek matematiği seveceğiz. Bununla ilgili mesela ben size saati sorsam nasıl karşılık verirsiniz matematiği söylemeden bir düşünün bakalım. Veya bir markete gittiniz, alışveriş yapacaksınız, matematik olmasın. Nasıl ödeme yapardınız? Veyahut ben size yaşınızı sordum. Matematik olmadan yaşınızı söyleyebilir miydiniz? Bunun gibi durumlara baktığımız zaman gerçekten matematik bizim işimizi kolaylaştırıyor. Hatta bizim kullandığımız telefon, teknolojilerde bile biliyorsunuz kodlar var. Yazılım koduyla uğraşanlar varsa bilirler. Onlar da bile bu kodlar matematikteki bir ve sıfır rakamları kullanarak genelde oluşturulduğu biliniyor. Bununla birlikte bizim gördüğümüz matematik konularının aslında nerede, nasıl kullanıldığını da öğrenmemiz lazım. Bununla ilgili ben size küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Matematikte alan ölçme konusu var. Alan ölçme konusunda ne yapıyoruz? Karşımıza gelen geometrik cisimlerin alanlarını buluyoruz. Peki bunun sebebi ne veya nereden çıkmış? Bir düşünün bakalım. Alan ölçme konusu eski Mısır tarihine kadar gitmekte. Eski Mısır'da Nil Nehri boylu boyunca geçmektedir ve Nil Nehri'nin sol ve sağ tarafında insanların tarlaları vardır ve insanlar o tarlalarına ekip biçerek ürün elde edip onları satıp veya kendilerine e, yemek için alırlardı. Bununla birlikte e, sellerde veya çok yağmur yağdığı zaman o e, tarlaların sınırları kaybolurdu ve insanlar e, bu noktadan sonra da tartışırlardı. Çünkü herkesin tarlasının bir sınırı vardı ve o sınır kaybolduğu zaman da benim sınırım bu değildi, daha büyüktü diyerekten kavgalar başladı. Peki Mısırlı, eski Mısırlı yetkililer bundan nasıl çözüm buldu sizce?
Veya siz o anda yetkili olsaydınız nasıl çözüm bulurdunuz çocuklar? Bunun için şunu yapmışlar. Oradaki tarlaların ölçülerini matematiği kullanarak bir kağıda yazmışlar ve orada geometrik şekiller çıktığından dolayı onların alanlarını hesaplayıp kaydetmişler. Sel baskını olduğu zaman sınırlar kaybolsa bile oradaki kaydedilen yerden tekrar bulmuşlar ve böylece insanlar da kavga etmemiş ve problem de çözülmüştür.
Bu arada arkadaşlar bu videomuzda bir çekiliş var. Tam on öğrencimize sekizinci sınıf matematik soru bankası hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle YouTube kanalıma ve Instagram sayfama abone olmalısınız. Ardından bu videonun altına Instagram kullanıcı adınızı ve birleşik olarak Ahmet Hocam yazmanız yeterli. Detayları açıklama kısmına yazdım. Herkese bol şans. Hadi videomuza geçelim.
Evet, matematiği sevdik. Peki bundan sonra ne olacak? Tabii ki ikinci adım geliyor. İkinci adım gayret göstereceğiz. Peki gayret ne demek? Aslında gayretin tanımı sabırlı çalışmak demek. Yani bir konuda sabırla çalışırsak o eninde sonunda sonuca veriyor. İşte matematiği de aslında sevmenin yolu sabırlı bir şekilde çalışmaktır. Ee, bunun üstünde biraz konuşalım. Çalışmak için peki ne yapmamız lazım? Çocuklar, bir insan neden çalışır? Hedefi olunca çalışır. Hedefi olmayan bir kişi çalışmaz veya e, istekli olmaz. O zaman ilk önce biz matematiği seveceksek matematiğe çalışmamız lazım. Fakat bunun sebebini kendimize soralım. Ben neden matematiğe çalışmam lazım? E, ve neden matematikte başarılı olmam lazım? Aslında bunun birçok cevabını bulabilirsin, bulabilirsiniz. Fakat ben size en kısa olarak şunu söyleyeyim. Bizim Türkiye eğitim sisteminde ilkokul, ortaokul, lise, hatta üniversitede bile matematik bir şekilde gerekli oluyor. Sınavlarda, işe alımlarda vesaire. Bundan dolayı da matematiği bizim aslında en birinci planda öğrenmemiz gerekiyor. Bir hedef olarak bunu koyabiliriz. Bununla birlikte sabır çok önemli. Matematik çok boyutlu bir bilim dalı olduğundan dolayı böyle hemen iki günde, üç günde veya üç dört haftada halledebilecek bir konu değil. Bununla ilgili sizin hedefinize göre bir çalışma zamanı olması lazım ve sabır etmemiz lazım. Sabır edersek e, matematikte çalışmamız çok daha güzel bir şekilde neticelenecektir. Bunda şuradan belki bir çıkarımda bulunabiliriz. Ünlü Türk matematikçi Cahit Arf'ın bununla ilgili bir sözü var. Diyor ki e, matematikte zekadan önce sabır gelir. Yani sabır göstermek gerçekten gayretli olmak e, yönünde e, önemli bir basamaktır. Sabırlı bir şekilde çalışmayı da öğrenmemiz lazım. Çünkü çoğu öğrenciyle konuştuğum zaman şöyle söylemler duyuyorum. Öğretmenim ben bir hafta çalıştım, iki hafta çalıştım, yapamadığım sorular oldu, hemen bıraktım veya vazgeçtim. Böyle bir durumda olursa zaten onunla ilerlememiz mümkün değil veya matematik öğrenmemiz mümkün değil. Bu noktada sabırlı çalışmayı ikinci adım olarak ele alabiliriz.
Matematiği çalışmada gayret ettik, sabırlı bir şekilde çalıştık. Fakat üçüncü adım olarak nasıl çalışmamız lazım? Bu çok önemli. Eğer çalışmasını bilmezsek ikinci adımda aslında bir manası olmuyor. Dolayısıyla üçüncü adım bizim için çok önemli. O da yazarak çalışmak çocuklar. Matematik nasıl çalışılır? Tabii ki de yazarak çalışılır. Ee, yazmak son derece önemli. Neden dersek? Çünkü yazdığımız zaman matematik sayısal bir ders olduğundan dolayı el, göz ve beyin koordinasyonunu sağlayarak kalıcı tam bir öğrenme gerçekleşir. Bizim için öğrenmede sayısal derslerde özellikle yazmak ve o yazdığımızı beynin algılaması önemlidir. Fakat sözel derslerde böyle değildir. Sözel derslerde okuyarak veya ezberleyerek bunu halledebilirsiniz. Fakat sayısal derslerde özellikle matematikte öğrendiğimiz bir konunun özelliklerini yazmamız, karşılaştığımız bir problemi yazarak çözmemiz çok önemli. Yazarak çalışmayı da ben ikiye ayırıyorum. Birincisi dersi dinle, dinleyerek yazmak. İkincisi de dersi dinledikten sonra tekrar ederken yazmak. Bu iki adımı nasıl yapacağız? Bir kere dersi dinlerken çok iyi not almamız lazım. Genelde karşılaştığım şeylerden bir tanesi dersi dinlerken çok iyi not almama, üstünkörü yazma veya eksik yazma. Özellikle örnekleri öğretmenin yazdığı gibi yazmama durumları olabiliyor. Diğer taraftan öyle güzel not alanlarda görüyorum ki dersi dinlerken kendince de bir not çıkarma olabiliyor. Diğeri ise dersi, dersi dinledik. Daha sonrasında nasıl tekrar etmemiz lazım? Bununla ilgili Harvard metodu denen bir metot var. Oldukça iyi sonuçların alındığı bir metot. Peki nasıl bu metot? Dersi dinledik. Kendimize küçük bir not defteri alıyoruz. O konunla ilgili kuralları, formülleri kendi küçük not defterimize yazıyoruz. Peki neden biz bunu yazıyoruz? Çünkü bizim algıladığımız konuyla ilgili kendi çıkarımlarımız bizim için daha yararlıdır ve kendi kendine öğrenme tekniğinin de bir sonucudur. Ee, Bir kişi kendi kendine iyi öğrendiği zaman veya kendi kendine öğrenmesini iyi yaptığı zaman o daha kalıcı ve aktif öğrenme olarak sağlar. Dolayısıyla da tekrarlarda küçük bir not defteri alıp da öğrendiğimiz kural ve formülleri yazarsak bu çok daha yararlı olacaktır. Ve onu her zaman cebimizde taşırsak da yararlı olur. Dersi dinledik. Dersi dinlerken not aldık. Daha sonrasında tekrar için küçük notlarımızı bulundurduk. Peki dördüncü adımda yapacağız. Tabii ki de farklı soru tiplerini çözeceğiz. Matematiğin olmazsa olmazı soru çözmektir çocuklar. Matematiği öğrenmek isteyen birisi kesinlikle soru çözmesi lazım. Hatta şöyle bir söz vardır. Ders anlatımından ziyade matematik nasıl öğrenilir? Farklı soru tipleri çözerek öğrenilir. Bunun sebebi aslında şudur. Biz mesela yüzme öğrenmek istiyoruz. Yüzmeyi nasıl öğreniriz? Bizi birisi ilk başta anlatır. Şöyle kulaç atacaksın, şöyle yüzeceksin, şu açıyla dikkat edeceksin. Biz bunların hepsini dinleriz, not ederiz. Fakat yüzmeyi öğrenmek istiyorsak suya atlamamız lazım. Yani ıslanmamız lazım. Suya dalmamız, çıkmamız lazım. İşte çocuklar, matematiği öğrenmek isteyen birisine aslında yüzmeyi öğrenmekten fark yok.
Eğer biz matematiği iyi bir derecede öğrenmek istiyorsak sorularla boğuşmamız lazım. Tabiri caizse yaka paça olmamız lazım. Bazen suyun altına gireceğiz, nefessiz kalacağız, zor durumda kalacağız. Fakat eninde sonunda başımızı kaldırıp e, mutlu sona ulaşacağız. İşte bizim farklı kaynaklardan ve farklı soru tiplerinden soru çözmemize bizim o ilgili matematik konusunu öğrenmemizi sağlıyor. Çünkü matematik zincirlemesine bir bütünsel, mantıksal bütünlüğü olduğundan dolayı matematikteki bilim dalında çok kolay bir konudan çok zor sorular oluşturabiliyor. Hatta şöyle bile diyebiliriz. Matematikteki herhangi bir konuyla sınırsız sayıda soru tipi oluşturulabilir. Dolayısıyla da biz matematiği öğrenmek istiyorsak ve sınavlarda fazla doğru yapmak istiyorsak çok farklı soru tipi görmemiz lazım. Ne kadar farklı soru tipi görürsek başarıya da o kadar adım atacağız. Tabii ki bununla birlikte de yapamadığımız soruları öğrenmemiz lazım. Bu da çok gözden kaçırılan bir nokta. Matematiği iyi öğrenmenin bir yolu da yapamadığın sorunun peşine düşmektir. Hatta ben şöyle bir söz söyleyebilirim. Sen sorunun peşine düşmezsen soru senin peşine düşer diyebiliriz. Neden böyle diyorum? Eğer biz soruları yaptık fakat yapamadığımız sorular var. Onları öğrenmezsek ve onları birine çözdürmezsek o sorular bizim karşımıza yazılıda gelebilir ya da bir deneme sınavında gelebilir. Mutlaka karşımıza gelebilir. O yüzden ben şöyle diyorum. Sen sorunun peşinden gitmezsen mutlaka senin soru peşinden gelecektir. Peki en kötüsü nedir? En kötüsü de senin herhangi ciddi bir sınavda karşına gelmesidir. O yüzden de mutlaka yapamadığımız soruları öğrenmemiz e, gerekiyor. Bu da dördüncü adımın başlığı olarak söylenebilir. Beşinci adıma geldik. Artık sorularımızı çözdük. Konularda çok iddialıyız. Belli bir seviyede öğrenmiş olabiliriz. Beşinci adım ise bildiklerimizi başkasına öğretirsek daha iyi öğreniriz. Biz bunu aslında literatürde, e, akademik dünyada akran öğretimi diyoruz. Yani e, yapılan araştırmalar şu sonucu veriyor. Öğrenciler birbirlerinin yaşıtlarıyla arkadaşlık yaptığı zaman, birbirlerine konuları öğrettikleri zaman daha iyi öğrendiklerinin sonucuna varılıyor. Siz bir konuyu iyi öğrendiğinizi düşünüyorsanız matematik konusunu onu başkasına anlatarak onu çok daha iyi öğrenebilirsiniz. Bir nevi öğretmencilik oynayabilirsiniz. Zaten öğretmenlerin de konuya hakim olması nasıl olmuştur dersek, öğretmenler yıllardır aynı konuyu anlattıklarından dolayı artık o konuda uzmanlaşmıştır. Siz de bu noktada küçük adımlar atabilirsiniz. Veya anlamadığınız bir matematik konusunu bir arkadaşınızdan yardım isteyerek yapamadığınız soruyu çözdürebilirsiniz veya anlamadığınız konuyu anlattırabilirsiniz. Belki o arkadaşınızla frekansınız iyi olacaktır. Öğretmenden anlamadığınız bir konuyu ondan yardım isteyerek anlayabilirsiniz. Beşinci adımı da bu şekilde size söylüyorum. Bu şekilde yaparsak bence bu beş adımı uygulayan kişiler matematikte öğrenmede büyük bir yol alacaktır diyoruz. Özetle e, matematiği nasıl öğrenebiliriz konusunu ele almaya çalıştık. beş tane adım sıraladık. Bunları şöyle bir sıralayalım.
Birincisi, matematiği sevmemiz lazım. Matematiği ancak seversek diğer adımlar gelecektir. İkinci adım, gayretli olacağız. Yani sabırlı bir şekilde çalışacağız. Hemen çalışmayı bırakmayacağız. O sabrı göstereceğiz. Üçüncü adım, yazarak çalışacağız. Yazmak çok önemli ve bunun üstünde duracağız. Yazmadan kesinlikle çalışmanızı tavsiye etmiyoruz. Dördüncü adım, farklı soru tiplerini göreceğiz. Farklı kaynaklardan soru çözeceğiz. Bu da bizim için önemli. Beşincisi ise akran öğretimi dediğimiz arkadaşlarımızdan yardım alacağız veya iyi bildiğimiz bir konuyu başka bir arkadaşımıza anlatacağız. Bu beş adımı gerçekleştirdiğimiz takdirde matematiği daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. Selamlar, görüşmek üzere.